Kerim, senin amacın ne?
Benim amacım falan yok. Ben neysem oyum. Ve bunu daha önce de söyledim.
Neysen olsun. Öyle mi? Bu ne o zaman? Bunu neden aldın bana?
Sana ben ne bu hediyeyi aldım ne de bu notu yazdım.
Nasıl ya? Kim aldı o zaman? Kaan.
Kaan seni düşünüyor. Sen de beni ve ailemi değil, Kaan'ın iyiliğini düşün bence.
Kerim, ben senin
Bence herkes artık kendi işine baksın. Birbirimizin işine de burnumuzu sokmayalım, tamam mı?
Bana neden böyle davranıyorsun anlamıyorum. Yani Kaan bir incelik yapmış. Beni suçladığı için özür niyetinde bir hediye almış. Tamam ama inan onun alabileceği benim aklımın ucundan bile geçmedi. Ben sen aldın sandım. Tam senin yanına geliyordum ama o sırada...
Bak, bence gerek yok. Bu hediyeyi ben almadığım için bana bir açıklama yapmana gerek yok. Anladın mı? Bence al sen bunu, tak boynuna, git Kaan'a teşekkür et. Eminim kolyeyi boynunda gördüğünde çok mutlu olacaktır.
Aklından ne geçiyor bilmiyorum ama benim burada olmamın bir amacı var. Ben bunu unutmuyorum, sen de unutma.
Ecrin, bak benim derdim başımdan aşmış. Babamı kaybetmişim. Bilmediğim bir abim çıkmış ortaya. Neredeyse her şeyimi kaybetmek üzereyim ama sürekli biz aynı şeyleri konuşuyoruz. İstemiyorum ya konuşmak.
Seni anlıyorum. Bak gerçekten ben seni anlamaya çalışıyorum. Ama sen de beni bir dinle. Yargılamadan önce beni anla.
Anlayacak bir şey yok. Her şey açık ortada.
Neden bu kadar inatsın ya? Neden?
İnanıyorum Ecrin. Ve inanmaya da devam etmek istiyorum. Sana olan güvenimi sarsma, olur mu?
Çocuk aslında bir seyyahtır. Ve seyyahın derdi gitmek değil, varmaktır. Çünkü her varış aynı zamanda kavuşmaktır. Aşılamayacak ne dağ vardır ne tepe, ne deniz ne okyanus. Ama seyyahın gönlü tüm aşklara uzaktır. Ve aşk varamayınca aşktır. Ben yanında olduğum sürece hiçbir şeyden korkmana gerek yok. Kaan seni düşünüyor. Sen de beni ve ailemi değil, Kaan'ın iyiliğini düşün bence.
Kızın yolundaki güller bile tuzaktır. Umut aradığı yer, ucu bucağı belli olmayan köhne bir çıkmaz sokaktır. Kaygı kalbine ikamet etmiş, sevgi ona yasaktır.
Sen beni mi takip ediyorsun? Seni dinlerken her şey olduğundan daha kolay görünüyor. Yaşamak bile.
Çocuk hep yanlış adresi sormuştur. Doğru adrese vardığında çoktan unutulmuştur. Geçen günlerin acısını geleceğe sunmuştur. Lakin ne geçmiş ne acılar unutulmuştur. Çocuk şimdinin içinde kendi cezasını çekmeyi beklerken karşısına kaybetmekten korktuğu şey çıkmıştır. Peki şimdi ne yapacaktır?
Kız vurulmuştur bir kere. Yaralı bir ceylandır. Gözleri kara bulut, yağmurlar yaşındandır. Sabahı bekler hep kız, tükenmeyen gecede. Kim bilir belki güneş yüzüne doğacaktır ya da bütün yağmur onun gözyaşı olacaktır. Birisi hatasını anlamış, kendisini affettirmek istiyor.